Günaydın çocuklar. Nasılsınız?
İyiyiz öğretmenim, siz nasılsınız?
İyiyiz öğretmenim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim çocuklar. Geçtiğimiz derste hatırlarsanız küpün özellikleri ve günlük hayatımızda küpü andıran örnekler üzerinde durmuştuk. Günün problemine geçmeden önce isterseniz gelin küpün özelliklerini tekrar hatırlayalım. Küple ilgili neler öğrenmiştik çocuklar? Neler hatırlıyorsunuz?
Öğretmenim, bir küpün birbirine eşit uzunlukta on iki ayrıtı, sekiz köşesi ve altı yüzü vardır.
Evet Sena, dediğin gibi bir küpün birbirine eşit uzunlukta on iki ayrıtı, sekiz köşesi ve altı yüzü vardır. Peki her bir yüzün şekli nedir Sena?
Karedir öğretmenim.
Evet Sena, doğru. Bugünkü dersimizde küplerle ilgili bir problem üzerine çalışacağız. Her birinizin problem üzerinde bireysel olarak çalışmanızı istiyorum. Öncelikle problem okumanızı ve ardından problemi zihninizde canlandırmanızı istiyorum. Unutmayın, her zamanki gibi farklı yollar düşünmenizi ve düşüncelerinizi sınıf tartışmamızda arkadaşlarınızla paylaşmanızı bekliyorum. Bakalım bu problemi kaç farklı yolla çözebileceksiniz. Hadi problem okumakla başlayalım. Eda birbirine bitişik beş küpü bir sıraya koymuştur. Daha sonra onları kırmızı sprey boya ile boyamıştır. Boyaları kuruduğunda onları birbirinden ayırmıştır. Eda, küplerin masaya değen ve birbirine dokunan yüzeylerinin boyanmadığını fark etmiştir. Buna göre beş küpün kaç yüzü boyanmamıştır?
Öğretmenim, küplerle problemdeki şekli yapabilir miyiz?
Elbette Selin. Dileyenler minik geçmeli küpleri kullanabilirler. Dileyenler de düşünüp şeklin görünmeyen kısımlarını hayal ederek çözüm stratejileri geliştirebilirler. Mümkün olduğunca farklı çözümler üretirseniz sonuçları da karşılaştırma fırsatı buluruz.
Peki öğretmenim.
Melisa her bir küpün boyalı olmayan kısımlarının sayılarını belirleyip bunları toplamış. Hmm, Arda da benzer bir çözüm yapmış. Bu iki çözümü birlikte incelemeliyiz. Bilge biraz daha farklı bir çözüm yapmış. Acaba nasıl düşündü? Bunu ona sormalıyım. Evet çocuklar, görüyorum ki hepiniz hazırsınız. Sizler problem üzerinde çalışırken ben de bu arada sizleri izledim. Bazılarınız problemde bahsedildiği gibi küpleri yan yana sıralayarak çizmişsiniz. Bazılarınız bu çizimlerin üzerine sayılar da yazmış. Acaba ne düşündünüz? Çok merak ettim. Bazılarınız ise sadece hesaplamalar yapmış. Hadi gelin bu çözümleri hep beraber tartışalım. Kim çözümünü paylaşmak ister?
Melisa, bize nasıl düşündüğünü anlatır mısın? Melisa, bu sayılar neyi gösteriyor bize?
Öğretmenim, birinci küpün boyanmayan iki yüzü var. Biri küpün altı, biri de diğerine yani ikinci küpe değen kısmı. İkinci küpün de üç tane boyanmayan yüzü var. Bunların ikisi birinci ve üçüncü küplere değen yüzler. Diğeri de masaya dokunan yüzü. Üçüncü ve dördüncü küpte de aynı şekilde üç tane boyanmayan yüz var. Beşinci küpte ise boyanmayan iki yüz var. Biri küpün altı, biri de diğerine yani dördüncü küpe değen kısmı. Bunları toplarsak on üç yapar.
Hmm, Melisa'nın nasıl düşündüğünü açıklayabilecek biri var mı aranızda?
Öğretmenim, Melisa küpleri birden beşe kadar sıralamış ve birinci küpten başlayarak her küpün boyalı olmayan yüzeylerini bularak bunları toplamış. Ben de benzer bir çözüm yaptım. Paylaşabilir miyim?
Elbette Arda. Arda, nasıl düşündüğünü bizlere anlatır mısın?
Öğretmenim, ben küpleri Melisa gibi sıraladıktan sonra zihnimde onları parçalara ayırdım. Önce küplerin birbirine değen ve bu nedenle boyanmayan kısımlarının sayısını buldum. Kenardaki küplerin birer yüzü, ortadaki küplerin ise ikişer yüzü birbirine değdikleri için boyanmamıştır. Bunları topladığımda bir artı iki artı iki artı iki artı bir eşittir sekiz buldum. Ama bir de beş tane küpün masaya değen beş tane yüzü var. Bu kısımlar da boyanmamıştır. Bu durumda toplam on üç buluruz.
Teşekkür ederim Arda. Çocuklar, Arda'nın nasıl düşündüğünü şu şekli çizerek daha iyi anlayabiliriz.
Ben de böyle düşünmüştüm öğretmenim.
Evet Melisa, Arda ile çözümleriniz birbirine benziyor. Bu çizime şunları da eklersek benzerlik çok açıkça görünebilir.
Öğretmenim, ben de çözümümü paylaşabilir miyim?
Elbette Bilge.
Öğretmenim, ben küpleri ayırmadan yaptım ama Melisa gibi küpleri çizdim ve üzerlerine boyalı olmayan kısımların sayısını yazdım. Bakın.
Hmm, senin nasıl düşündüğünü görebiliyorum ama arkadaşlarına anlatmak ister misin Bilge?
Öğretmenim, ben de küplerin birbirlerine değen kısımlarına iki yazdım. Çünkü küplerin karşılıklı yüzleri birbirlerine değdikleri için iki yüzü boyanmayacaktır. Ayrıca küplerin masaya dokunduğu yüzleri de boyanmaz. Bu durumda toplam on üç yüz boyanmamış olacaktır.
Gayet güzel Bilge, aferin. Senin çözümünü de şu şekilde çizersek daha da iyi anlaşılacağını düşünüyorum Bilge.
Evet çocuklar, görüyorum ki hepiniz küpleri zihinlerinizde birleştirip ayırabiliyorsunuz. Geçtiğimiz dersteki geçmeli küplerle yaptığımız etkinlikler size yardımcı olmuş gibi. Ne dersiniz?
Sadece o değil öğretmenim. Benim evimde legolarım var. Bunlarla birçok şey yapabilirim.
Haklısın Melisa. Oynarken aslında hayal gücümüz de gelişiyor. Ben de müsaade ederseniz bir çözüm paylaşmak istiyorum. Sizlerin çözümleri kadar yaratıcı değil ama fikir fikirdir değil mi?
Evet öğretmenim.
İsterseniz ben çözümümü tahtaya yazayım ve sizler bana nasıl düşünmüş olabileceğimi anlatın. Ne dersiniz?
Evet öğretmenim.
Peki o zaman. İşte benim çözümüm.
Buldum öğretmenim. Ama öğretmenim siz uzun yoldan yapmışsınız.
Haklı olabilirsin Bilge. Ama dersimizde biliyorsun farklı fikirlere hep yer vermeye çalışıyoruz. Evet, seni dinleyelim. Acaba nasıl düşünmüş olabilirim sence?
Öğretmenim, soruda boyalı olmayan yüzlerin sayısını sormuş ama siz boyalı kısımların sayısını bulmuşsunuz.
Peki sonra?
Ama sonra tüm küplerin yüz sayısından boyalı kısımların sayısını çıkarmışsınız. Böylelikle boyalı olmayan yüzlerin sayısını bulmuşsunuz.
Haklısın Bilge, aferin. Senin de dediğin gibi öncelikle tüm küplerin yüz sayısını bulmak istedim. Ardından boyalı yüzlerin sayısını hesaplayıp ondan çıkardım. Böylelikle küplerin boyalı olmayan yüz sayısını buldum. Evet çocuklar, bugün çok güzel çözümlerle karşılaştım. Bir sonraki dersimizde bir başka problem üzerinde çalışmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.